Ablam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor genel gidişat?
Kötü.
Kötü.
Evet.
Neden kötü gidiyor?
Her şey kötü.
Neden?
Yiyecek, içecek. Ya söylemek istemiyorum şu anda bir şey.
Neden böyle oldu peki?
Neden böyle oldu? Başımızdakilerden böyle oldu. Neden olacak ki? Yırtındılar, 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 yırtındılar. Tayyip, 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 Tayyip. Tuttular e, Kemal Kılıçdaroğlu'na olmadık laflar söylediler. Atatürk'e olmadık hakaretler ettiler. Ne oldu? Şimdi yine insanları kandırmaya çalışıyor. Yok doğalgazınız bedava iki bin yirmi dörde kadar. Yok elektriğiniz bedava. Yok tramvay bedava. Yok bilmem ne bedava. Ne oldu? Yalan. Sonra da tekrardan geri dönüyor. iki bin yirmi üçün başında da aynısını söylemişti. Şimdi iki bin yirmi dört geliyor ya. Yine aynısını yapacak. Sonra da tek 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 çıkartıyor onları. Hiçbir anlamı yok ki başımızda durmasın. Bu insanları ben anlamış değilim. Hala onun peşine takıldılar gidiyorlar ya.
Hakkımı helal etmiyorum onlara oy kullanana.
Asla ben de etmiyorum.
Hakkımı etmiyorum.
Asla etmiyorum. O kadar canlar gitti. O kadar çocuklar öldü ya.
Bak.
Yazık günah yani, yazık günah diyorum. Atatürk'e hakaretler ediyorlar.
Ben ben yalan söylemiyorum ha.
Yani o adamın yaptığını bir de onlar yapsın da görelim ya.
Yalan söylemiyorum.
Bir de onlar yapsınlar da bir de görelim. İnsanları kandırmaktan başka bir şey yok. Ama bu insanlar da hak ediyor.
Şimdi insanımız diyor ki, destek veren insanımız diyor ki, ekonominin bu duruma gelmesinin sebepleri nedir sizce diyoruz.
Hı.
Diyor ki pandemi oldu diyor. Savaş var diyor, deprem oldu, sel oldu, bundan dolayı diyor.
Peki evler niye bu kadar? Evler niye on beş, yirmi, otuz? Neden?
Evet.
Ekonomi diyorsun ya.
Gel abi.
Ekonomiyi bir de öbür öbürlerine sor, şu anda başımızdakine ne diyor? Kılıçdaroğlu yaptı diyor. Kılıçdaroğlu yaptı diyor. Bunu herkes biliyor. Bile bile de o adama
Kılıçdaroğlu ekonomiyi bu hale getirdiği için gitti.
ha, öyle oldu. Öyle diyorlar yani.
Değil mi?
O yüzden adam da gitti yani, ne yapacak? Yapacak bir şey yok yani.
Abla o gitsin.
Ben asla inadı. Ya tamam gitmez.
Ben ben AK Partili değilim ama Kılıçdaroğlu yüzünden hiçbir iktidara gelemiyoruz yıllardır yani.
Ablacığım katılıyorum sana.
Bunu kabul et.
Sana katılıyorum. O konuda sana katılıyorum.
Ablam az geri çıkar
Koltuk
Çok şükür gitti.
mısın? Az geri çıkar mısın?
sevdası yüzünden zaten ne geldiyse bu ülkenin başına geldi.
Tamam gitti. Ama bu insanlarımız yine aynısını yapacaklar. Ben sana söylüyorum. Ha şuraya da yazıyorum.
E kimse güvenmiyor abla Kılıçdaroğlu'na.
Ya hayır. Kime güveneceğim?
Kimse güvenmiyor.
Ya tamam şimdi Özgür geldi.
Yanlış aday yanlış.
Özgür geldi şimdi.
Meral Akşener ne dedi abla? Ben kaybettiğim maça çıkmak istemiyorum.
Tamam.
Çıkar Mansur Yavaş'ı, çıkar Ekrem İmamoğlu'nu.
Ha.
Herkes biliyordu Kılıçdaroğlu'nun kaybedeceğini. Ben de C H P'ye attım.
Ekrem İmamoğlu'nu ben de istedim. Mansur'u ben de istedim.
İşte bugün hatayı mesela halkta millette arıyorsun ya.
Çok istedim. Sonuna kadar da arkalarındayım. Sonuna kadar da arkalarındayım.
En büyük hata da aslında bizimkilerde. Parti içinde kendi aralarında anlaşamıyorlar.
Evet ben onu söylüyorum.
Bak Kılıçdaroğlu kendi
Onu da söylüyorum. Evet. O, onda da ona da katılıyorum.
Şey, az gel.
kendi partisinin yerel seçiminde kaybetti.
Evet.
Artık bırak da biz de rahat edelim yani. Ben de AK Partili diyelim. Yanlış anlama, oyumu C H P'ye attım ve C H P'nin de kaybedeceğini biliyordum.
Ben de ben hiç değilim. Ben hiç değilim. Az, ben de biliyordum. Ama elimden bir şey gelmedi. Yapacak hiçbir şey yok.
Ama biraz işte hatayı kendimizde arayacağız abla ya.
Keşke böyle olmasa. İnsanlarımızda da var. Kandırılıyorlar. İki paket makarnaya kandır.
Ya. Ölen askerleri unuttular. O kadar canlar unuttular. Yazık, günah değil mi bunlara?
Tabii ki yazık günah abla.
Kiralar aldı başını, az ya da çok ben alıp yiyebiliyorum ama bunu yiyemeyen insanlar da var. Biraz onları düşünmek lazım.
İşte hiç düşünmeyeceğim. Ben artık düşünmüyorum vallahi.
Ya ben de düşünmüyorum artık ama bakıyorsun şöyle etrafına çok.
Yani çünkü bir
Biraz önceki bayan. Üzüldüm ona gerçekten yani. Genç genç insanlar, genç genç çocuklar ölüyor, genç genç kızlar ölüyor, erkekler ölüyor ya. Yazık, günah değil mi? Bunlara hiçbir sahip çıkan yok. Sa- Şey rahat bırakacağız yani, serbest bırakacağı şeyleri yasakladı. Ee, yasaklayacağı şeyleri de serbest bıraktı. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir devlet olamaz.
devlet değil de hükümet abla.
Ha, hükümet yani, devlet dediğim böyle bir hükümet olamaz.
Ama muhalefet de çok kötüydü. Bak muhalefet çok kötüydü.
Hükümet olamaz böyle bir hükümet.
Bak Ümit Özdağ, Ümit Özdağ C H P'ye katılmadan önce son seçimde H D P'nin standına gidiyor.
Katılmıyorum buna yani. Evet. Evet.
Orası boş. Diyor ki muhtemelen dağa çıktılar diyor. Sen bu adamla kalkıp ittifak yaparsan Kürtlerden oy kaybedersin.
Evet.
Kürtler bak hayatta asla çizgisini bozmadılar.
Ya ben as asla Kürt ya da Türk diye ayırt etmedim.
Hayır hayır demek istediğim bak ya Ümit Özdağ mesela bana terörist diyor.
Ben seni anlıyorum.
Ben hayatta C H P'ye oy atmayacaktım sırf Ümit Özdağ yüzünden. Ama mecbur kaldım yani. Sırf bu adam gitsin artık diye attık yani.
Ya ben gerekirse H D P'ye de atarım.
Ama olmuyor yani. Ya atacaksın gerekirse abla,
Yani muhalefet
Gerekirse ben H D
yapacak bir şey yok.
muhalefet yanlış bir
P'ye de atarım.
Muhalefet,
Yeter ki bu gitsin ya.
strateji.
muhalefet çok yanlış bir strateji yaptı abi.
Gitsin.
Meral Akşener kendisi dedi.
İstemiyorum, git.
Ben dedi kaybedeceğim maça niye çıkayım dedi. Olma aday dedi. Kılıçdaroğlu ne yaptı? Yine ne yaptı ne etti?
Evet.
Yine aday oldu, kaybetti.
Aynen.
Yani yapacak bir şey yok abla.
Ona katılıyorum. Onda haklısın yani.
Sadece hatayı millette aramayacağız yani.
Ama gerçekten yapacak bir şey yok ama bu hükümetin gitmesini istiyorum. Kesinlikle.
Daha yeni seçimden çıktık. Yani yüzde elli iki oy aldı. Nasıl oluyor bu iş? Yani bu kadar ekonomik sıkıntıya rağmen.
<laughs> İnsanlar, insanları nasıl durduracağım?
Yani az bir rakam değil ki, yüzde elli iki yani.
Az bir rakam değil evet ama insanlar diyor ki yok bu sefer de bunu yapmayacağım, bu sefer bunu bunu buna bunu vermeyeceğim diyor.
otuz küsür milyon insan oy veriyor.
Bu sefer kesinlikle başkasına vereceğim diyor. Ama yine aynısını götürüyor, aynısını yapıyor.
Neden böyle yapıyorlar peki sizce?
Ben sana biraz önce de dedim, kandırıyorlar. Bir, bir paket makarnaya kanıyorlar. Bir, bir tane benim benim çok tanıdığım var. Aa bize gül verdiler. Bir güle kandılar ya. Gül ne de gül de değil ne ki ya?
yirmi lira abla.
Ha yani gider ben alırım oradan destesiyle dağıtırım herkese. Bir gül dediğin ne ki yani? Güle kandılar. Bir tane bir paket makarnaya kandılar. Yok gazımızı bedava veriyor dediler. Yok elektriğimizi bedava veriyor dediler. Hani nerede ya? Söke söke geri aldı fazlasıyla. Söke söke aldı. Değdi mi? Değmedi. Değmeyecek de bu insanlar bunları hak ediyor. Ben söyleyeceğim bu kadar.
Peki, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Abim merhaba.
Sen mi konuşacaksın abi?
Konuşuruz ya canım.
Merhaba abim, nasılsın?
Merhaba.
İyi misin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hayat nasıl gidiyor? Çok teşekkür ediyorum efendim.
Vallahi hayat iyi. Uzağa gidemiyoruz. Buralara geziyoruz.
Uzaya, bir tek uzaya mı gidemiyoruz?
Yok yok uzağa gidemiyoruz.
Uzağa gidemiyoruz. Ben de uzaya gidemiyoruz anladım.
Evet. Uzayla ne işimiz olur ya? <laughs>
Ya uzağa, neye uzağa gidemiyorsun abi?
Ya işte hayat şartları e, vermiyor.
Sebep? Hayat, İstanbul'da mı ikamet ediyorsun?
Evet İstanbul'da.
İstanbul'da ikamet ediyorsun.
Evet evet.
Nasıl senin ekonomik durumundan bahsedelim önce.
Ya ben emekliyim işte.
Emeklisin.
Evet.
Ne alıyorsun?
yedi bin beş yüz lira.
yedi bin beş yüz ev kira mı?
Yok kira değil. Kira olsa nasıl vereceğim?
Ha, iyi. Ev kira. Peki nasıl ev kira değil? yedi bin beş yüz lira nasıl, yeterli geliyor mu?
Ya tek tek olduğum için geçinebilirim. Çift kişi olsa geçinemezsin.
Tek misin? Tek misin?
Evet. Ee, çift olsa geçinemezsin. Sen hala zaman da vereceklerini sanmıyorum.
Başka bir gelirin var mı o yedi bin beş yüzün haricinde?
Yok, gelirim yok.
Gelirin yok.
Şimdi muhalefet birleşmezse zam vermezler yani.
Asgari şartlarda hayatımı devam ettirebiliyorum diyorsun.
Yok yok şöyle şimdi muhalefet birleştirse zam verirler. Yoksa bir başında yine kükke yapacaklar. Zam alamayız yani. Ben öyle tahmin ediyorum.
Belli. TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranlarına göre verilecek rakam belli zaten.
O sayana yapmadığı için bize bir şey ya, ya, yansımıyor.
Belli. Belli. on bin civarında olacak yedi bin beş yüz olan.
Sanmıyorum. Çünkü muha muhalefete bağlı.
O civarda olacak.
Muhalefet birleşirse zam alırız.
Hmm.
Yoksa alamayız.
Abi anayasada belli yani yapılacak şey oran.
O kırk maaşa yaptı mı bir şey alamıyoruz.
Kök maaştan alamazsın. yedi bin beş yüz olan kök maaşın düşükse alamazsın.
E, alamayız. Zaten yedinci ayda yedinci ayda e, ye,
yedi bin beş yüzün bir tık üstüne çıkar. yedi bin yedi yüz yetmiş beş olur mesela.
sen beni anlatamıyorum şimdi.
Anladım anladım ben seni.
Şimdi yedinci ayda zam oldu, bir şey alamadık.
Evet, alamadınız.
Kök maaşa gitti.
Senin kök maaşın düşük mü?
E, düşük tabii.
Düşük. O zaman on bini sen hayal eder, hayal edersin ancak.
İşte diyorum muhalefet birleşirse bir şey alırız.
Evet.
Te, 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 tehlike varsa.
Peki ne yapacak bu emekliler? Şimdi mesela yakında bir yerel seçimler var. Ne yapacak bu emekliler?
Ya şimdi sosyal sigorta işlemi çok karışık bir iş. İşin içinden çıkmak zor yani. Çünkü o kök maaşı çok düşük başlatıyorlar. Onlara yüksek, eskiden yüksekmiş. Sonra bir yasayla orayı düşürmüşler. Şimdi o benimki mesela kök maaşı galiba dört bin beş yüz lira.
Şimdi şöyle diyelim. Şöyle diyelim. Şimdi şö- şöyle diyelim. Sen bir vatandaşsın.
Evet.
Ondan sonra eğer iktidardan, bugünkü iktidar için söylemiyorum, genel olarak söylüyorum.
Evet.
Bir vatandaş olarak hak talep etmez isen, O iktidar sana e, hak talep etmediğin halde niye versin? He?
Ya hak işte şimdi o hak şimdi çoğunluk olmadığı zaman bizim
Mesela yüzde elli iki bu ekonomik politikayı onayladı seçimlerde.
şimdi bir de
Biz razıyız dedi. Yetiyor bize dedi. Biraz önce bir vatandaş ben yedi buçuk alıyorum, gül gibi geçiniyorum dedi ya.
şimdi bir de, bir de bizim emekli derneği hiçbir şey yapmıyor. Biraz sesi çıksa
Var, sesi çıkanlar da var ama demek ki yani rıza gösterenlerin sesi daha çok, daha gür çıkıyor demek ki abi.
he ya bir de işte şu mesela o E Y T takılanları bir emekli yaptılar. Bu iyice işi çökertti yani. Sen şimdi kırk yaşındaki adamı niye emekli ediyorsun? Ondan sonra para yok.
Etmeyeceğim dedi.
Ee, bak şu anda o beş lira verecek diye hala yatmadı o para.
Yatmadı, evet doğru.
Yatmadı.
Yatmadı. Neden yatmadı?
E, para yok herhalde, bilmiyorum.
Ondan mı?
E, başka niye yatmıyor?
He?
Demek ki para yok.
Yatar mı? Var mı umudunuz?
Ya yatacak.
He?
O şimdi laf çıkmışsa yatar ama ne zaman yatar? <laughs> Şimdi e, dediğim gibi kırk yaşındaki adamı emekli etmiyor.
Sen çalışmıyorsun değil mi?
Ya ben elli iki yaşındaki adama iş, iş bulamıyorum usta bak ya.
Sen çalışmıyorsun değil mi şu anda? İş bulamıyorsun. Eğer çalışıyor olsan, S S K'lı olsan o beş bini de alamıyorsun.
Yani onu da alamayacaksın.
He?
Aynen doğru.
Niye bu çalışanların günahı ne abi? He?
Ya o demek ki diyor ki bu bu
Adam dürüstçe vergisini ödüyor, S S K'sını ödüyor, çalışıyor ve o adam beş bin lirayı alamayacak.
ya demek ki bu karnı doyuyor.
Bu sence sence adil mi bu yani?
<laughs> Ya
Mesela adamın kira gelirleri var ee, ama o adam o beş bin lirayı alacak. Fakat çalışan ihtiya- ihtiyacı olduğu için, çoluğuna çocuğuna bakabilmek için çalışan dar gelirli vatandaş o beş bin lira ikramiyeyi alamayacak.
evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Ya şimdi hükümet şöyle bir şey yapıyor. Mesela ne aç kalsın ne de kararını duydu duyduğu zaman sağa sola sarkmasın diyor.
Evet.
He, ne, ne aç ne tok yarım yarım.
Yani bir haksızlık olarak görüyor musun bunu? Onu soruyorum.
Ya sen bu memlekette hakkı arama kardeşim.
Yok mu diyorsun?
Ben elli iki yaşındayım, hak görmedim burada. Öyle arkada gücün varsa hakkın vardır. Yoksa geç orayı.
Peki.
He, anladın mı?
Peki anladım abi.